Kendi 13 bölgeye gittim.
Kaç yere gittin? 13 bölgeye mi gittin? Peki bu bölgeleri daha önce kendini o geçerken gördüğün yerlerden mi seçiyorsun yoksa hani internetten ya da başka yerlerden araştırmalar mı yapıyorsun?
Ben internet karşıtı zaten bir insanım. Hiç kullanmıyorum da yani internette pek bir alakam yok.
Nasıl yani?
Normalde buraları gezerek görüyorum. İşte aslında benim burada anlatmak istediğim de şu. Hani bu tür yerlere internetten değil de bu tür yerleri yolun üzerinde gittiği zaman bir görmeniz gerekiyor. Orayı bir koklamanız gerekiyor. O taşa bir dokunmanız gerekiyor. İnternetten çok ayrı bir dünya aslında. Bizler gidip görmüyoruz.
Tabii hissetmek önemli.
Dünyanın hiçbir yerinde yok bizdeki tarih.
Biz eskiler galiba hissetmekten daha çok hoşlanıyoruz Atilla. Ben de o kadar fazlası. Ben mecburen tabii ki hani internetten
Ama bana şimdi internette bana neyi hissedebilirsin? Kız arkadaşını internetten buluyorsun. Kız arkadaşınla tanışıyorsun. Bir takım şeylerini bile artık internetten yapıyorsun. Marketi internetten getiriyorsun. Uçak biletini evde oturuyorsun internetin başında. Kimse kimseyle konuşmuyor. Kız arkadaşını özlediysen de orada konuşup görüşürüz diyorsun. Yani hani bir heyecan, bir giyineyim, bir çıkayım, bir buluşayım, onunla ne bileyim. Bir gezeyim, göreyim. Her şey burada otomatik bir şeye bağlanmış.
sanal bir dünya değil mi?
Sanal bir dünyada anne, baba, çocuk birbirlerini görmüyorlar. Hiçbir şekilde görmüyorlar.
Evet.
Sabaha kadar internetin başında işte chatleşmeler yapılıyor filan. Bence dünyada şu anda, şu son dönemlerde hakikaten insanlığın başına gelmiş en büyük virüslerden bir tanesi internet. Yasaklanmaya çalışıyor. Kaldıramıyorlar çünkü artık yani şey gibi, uyuşturucu gibi bir şey olmuş yani. Ben de bunlardan kaçıp dedim ki şu tarihi yerlerimizi, güzelliklerimizi göstereyim.
Aslında bizler için çok faydalı bir şey tabii ki ama hani dozunda kullanmak lazım. O kadar hani herkesin birbirinden iletişiminin kesileceği kadar değil yani.
Ya bizde doz diye bir şey yok. Benim arkadaşım var, sabah kalktığı zaman 7'de direkt interneti açıp bakıyor ne gelmiş diye. Bu kadar mı diyorum yani.
Neden değil mi?
Yani evet, ne gelmiş ne olmuş, bırak biraz kendi dünyanda uğraş. Bu dünyaya bir daha dönmeyeceksin. Bak şimdi şey gibi konuşmaya başladım.
<laughs>
Bak bana senin şurada bir kayma var.
Var mı?
Şimdi aldım. Ya da bir gazlı kalem verin de çizeyim orayı. Her yerini çizdiler kadının. O ilk gelen de çok komikti o. Nasıl geldi dedi, iyi geldi dedi.
<laughs> Öyle mi dedi? Ben hatırlamıyorum o kadar.
Tabii canım, sen şoktaydın o yüzden hatırlıyorsun. <laughs>
Sonra bana da yaptı ama şimdi gideceğim röntgen çektireceğim bakalım geçti mi diye.
Ya bazen arkadaşlarım böyle bir iki arkadaşım benim taşı vardı da o taşı mesela çok önemli. Aslında ben şaka yapıyorum.
Engin Koç'un yok mu?
Engin ilgilenir, bizim Murat Mısırlı, o zaten yoga hocası. Onlar ilgileniyor. Onlar tabii kendi şeylerinde o enerjiyi falan böyle kullanıyorlar. Bazen benim bir yerim ağrıdığı zaman da bana da yapıyorlar tabii. İyi geliyor.
Geçiyor mu?
Ha.
Ha.
<laughs> Orada bir daha hiçbir şey çıkmıyor.
Geçmiyor mu? Ne çıkmıyor?
Hiçbir şey çıkmıyor. Ne ağrı ne sızı bir şey falan yok yani.
Turp gibi çıkıyorsun ha?
Tabii turp. <laughs> Bayağı dün iyiydi ama. Ben buraya girmek istemedim aslında yani bir hafta sonra. Çünkü enerji çok burada.
Yok.
Şu anda binanın ışıklarını kapat, buraya yanar. Ya.
<laughs> O senin ışığın Atilla'cığım. <laughs>
İyi.
O sana ait. <laughs> Peki 13 yere gittim dedin. Peki hepsi bir bölüm mü?
Yok. 13 ayrı yer bunlar. Aslında bir bölümde 2-3 yerde var. Biz Güneydoğu'dan başladık. Mardin, Midyat, Urfa, Diyarbakır, Adıyaman, Gaziantep, Malatya başladık. Sonra Ege'ye geçtik. Çanakkale'den de Didim ve Bafa Gölü'ne kadar gittik. Ben bir takım bir şeylere dikkat çekmek istiyorum. Mesela bütün insanlar şu anda Bafa Gölü'nü normal Bodrum'a giderken İzmir Bodrum arasında bir göl olarak görüyor ve geçip gidiyor.
Göl. Evet.
Aslında olağanüstü güzel o Bafa Gölü'nün arkasında bir antik kent var ve üzerinde insanlar yaşıyor.
Ben de öyle zannediyorum.
Ve o antik kentin içerisinde butik oteller var. O antik kentte kalırken yemeğinizi yiyorsunuz, olağanüstü güzel yöresel, her şey yöresel yemekler yiyorsunuz. Canı sıkıldığı zaman bir pancar motorlu pat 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 giden bir kayaya binip orada işte Meryem Ana Kilisesi'ni görüyorsunuz. Bunları kimse bilmiyor. Sadece geçip gidiyorlar. Biz de dedik ki bunları gösterelim. Hani elimizin döndüğünce biraz da gösterelim istedik.
Aa, ne kadar güzel bir şey. Ben de bilmiyordum. Müthiş bir şey orada butik otel, yani küçük minik oteller falan da moteller.
Çok olağanüstü güzel. Yani izleyen zaten öyle bir yer nerede diye bakar ve araştırır onu yani.
Bak şimdi bir izleyicimizden mesaj gelmiş. Diyor ki, konuğunuzu yakın zamana kadar sadece manken oyuncu kimliğiyle bilirdim. Oysa sizin de orada bahsettiğiniz gibi geçen hafta TRT'de çok kaliteli bir belgesel izledim. Sarı Levhalar adında. Yıllardır gidip görmek istediğim yerlere adeta gitmiş gibi hissettiren, ayrıca bu belgeselle ilgili nette araştırma yaparken Atilla Bey'in bir doğa aşığı ve motosiklet tutkunu olduğunu da öğrendim. Sizin nezdinizde kendisini başarılarından dolayı kutluyorum. Devamını diliyorum. Size de iyi yayınlar demiş.
Teşekkür ederim. Beni çok güzel aslında anlatmış motosiklet, doğa, evet bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi.
Teşekkür ederiz.
İnsanların hakikaten rahatlayabileceği yerler bunlar. İşte o yüzden diyorum hani şu internet başından kalkıp da biraz gezilir tozulursa şu İstanbul'un kenarında bile çok fazla yerlerimiz var. İstanbul'da oturup Galata Kulesi'ni görmemiş insanlarımız var.
Doğru söylüyorsun.
Var. Galata Kulesi'ni görmemiş. Ya oradan adam uçmuş, bir git bak nereye uçmuş, nasıl uçmuş. Hiç merak etmiyor musun? Hayır, bakayım nereden uçmuş diyor.
Ben de geçen sene gördüm.
Oradan uçuşunu görüyor zaten benim. Tamam diyor, gördüm Galata Kulesi'nde. Bu değil ki gözün gördüğü yani. Neyse, interneti sevmiyorum ve internet konuşuyorum.
İnternet tamam, internet yok. Hayatımızdan çıktı bir anda internet. Şimdi nerelere gideceksin? Var mı belirli mi gideceğin yerler?
Şimdi ben 13 hafta bunu karavanla çektim. Bir karavanla dolaştık. Karavan içerisinde gezdik. Şöyle bir sloganımız vardı. Güneşin doğduğu ve güneşin battığı en güzel yerlerde Sarı Levhalar ekibi hep sizlerle olacak diye. Biz her sabah 4'te kalktık ve her gittiğimiz yerde güneş doğuşunu çektik. Ve her akşam da o bölgedeki güneş batışını çektik. 3 kamerayla çalıştık. Biraz ben böyle o National Geographic tadında olsun istemiştim. Hani bir kamera çeker öbürü bumlar falan çektik, sesli çektik. O yüzden görüntülerimiz de çok güzel oldu. Ve keyifli bir şey çıktı ve tepkiler de şu ana kadar çok güzel.
Herkes beğeniyle izlediğini söylüyor.
Peki devamını getireceksin ama değil mi? Ya bunlar ama birkaç kere sanki hani bazı belki kaçıran izleyiciler olmuştur, bir şeyler olmuştur.
Şimdi devamı
Tekrarlarını falan da veriyorlar mı?
Şimdi TRT Türk'te bir sabah 10'da yayınlanıyor. Akşam cumartesi günleri bir 7'de yayınlanıyor.
Cumartesi günleri.
Daha sonra gece 3'te yayınlanıyor. Çünkü TRT Türk birçok ülkeye yayın yapan bir kanal şu anda.
Hı hı.
Benim tercih sebeplerimden bir tanesi de aslında oydu. Güzel bir kitleydi benim için hedef. Yani yurt dışında yaşayan Türkler bizim ülkemizdeki kültür miraslarını ve tarihi daha iyi tanıyabilirler diye düşündüm.
Hı hı.
Geldikleri zaman oraları da gezebilirler diye düşündüm. Çünkü gezdiğimiz her yerde hep şey var. Hani gittiğimiz zaman genelde hep yabancı turistleri görüyoruz böyle kalabalık. Adam mesela Çin'den gelmiş. Adıyaman'daki Nemrut'taki güneşin doğuşunu çekmeye gelmiş. O kadar kilometre gelmiş, iki kare resim çekip geri dönüyor. Bu adam manyak mı? Niye gelmiş? Onun gibi birçok insan yan yana gelmiş. İtalyanlar gelmiş, Fransızlar gelmiş. O arada aşağıdan da bir Türk aile geliyor. Kızı geldi önce sabahın 6.30 falan böyle. Çünkü battaniyede oturuyorsun, çok soğuk.
E tabii.
Ve bir karanlık bir hava. Gün doğmasına yakın tepeye tırmanıyorsun. Yani aşırı bir yokuş tırmanıyorsun. Kız geldi, Atilla Bey falan merhaba merhaba. İşte neredensiniz? Hollanda'dan geliyoruz dedi. Kalabalık mısınız? Annem dedi biraz aşağıda dedi. Ondan sonra annesi geldi. Geldi. Böyle dalağı şişmiş gibi nefes nefese. Başlayacağım dedi sizin güneşinizin doğuşuna da <laughs> batışına da dedi. Yani bitmiş çünkü kadın aşağıdan yukarı tırmanana kadar. Onu hiç ilgilendirmiyoruz.
Hiç ilgilenmiyor tabii.
Öteki insanlar da orada şoka girmiş. O Çin'den gelmiş böyle onu yakalayacak, o anı fotoğraflayacak. İşte içeceklerini, termoslarını almışlar.
Ne kadar güzeldir değil mi o güneşin doğuşunu seyretmek, batışını seyretmek.
Onu anlatamaz.
Evet.
Yaşaman lazım. Ve dünyanın hiçbir yerinde bizim ülkemizde olan bu kadar kalabalık bir miras yok, kültür mirası yok. Ne varsa hep bizde var. Çok kıskanılan bir şey.